Ünlü bir şair. Dünyayı aşmış artık. Öyle bir, büyük bir filozoftur.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bilmediğim için şu an bir şey diyemiyorum. Çünkü duymadım. Size ilk defa duyduğum için.
Sever misin?
Daha ziyade Farsça.
Şimdi onun ben İstanbul'da Tarlabaşı'nda bir şaraphanede bir yıl dönümüne katıldım. <laughs> Meyhane işleten bir adam. İstanbul'da büyük, İstanbul'da biliyorsun Ömer Hayyam. İçki içen ama insanları incitmeyen bir adamdı. Mütevazi insan, insanı insanca bakan bir insandı. Yani kimseye kötülüğü olmayan, kendi haline vatandaş, yani insanlara yardımcı olur. Şimdi bak bir şey söyleyeyim size. Bu Türkiye'de bak Mevlana, Konya'da Mevlana. Mevlana denen adam uyuşturucu, esrar içen bir adam. Bunu kimse bilmez. Öyle bir saat dönülmez yani. Çekiyorlar kokuyu, böyle pır pır dönüyor. Türkiye'de şu anda çok yanlış bir yoldayız. Ben de kimse, <laughs> kimseden korkmam. Hiç beni tutucuklarmış, buradan götürecekler hapse. Ne diyor?
Bir soru soracağım size. İstemiyoruz. Tamam, teşekkür.
Çok teşekkür ederim. Zamanım olsaydı katılırdım fakat bir arkadaşımı bekliyorum.
Ömer Hayyam'ı çok seviyorum. Çok da beğenerek okuyorum. Uzun yıllardır tanıyorum. Onunla ilgili güzel bir şiiri var. Yani şu içki yasağının gelmesiyle ilgili. Diyor ya, ben neyin haram, neyin helal olduğunu biliyorum diyor. Dostlarla içilen içki, rakı helaldir ama puşla içilen su bile haramdır falan diye bir sözü var. Hakikaten günümüzü bile çok güzel anlatıyor. Çok seviyorum.
Arkadaşım öğretmen katılır.
Ne kadar kötü bir şey şimdi bilemeyeceğim. Eski Türk bilginlerinden birisi, Türk mü bilmiyorum yani şey mi, e, Latin edebiyatı mı? O biraz da birisi.
Anlamam bu işten. Biz köylüyüz, fazla anlamam.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Ömer Hayyam şair, tasavvuf şairi bildiğim kadarıyla ama tasavvufu kendine göre yorumlamış. İranlı bir şair, Pers şair. Şiirleri çok hoşuma gidiyor yani birkaç şiirini okudum. Çok güzel şiirleri var.
Biz Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencileriyiz de Ömer Hayyam hakkında düşüncelerinize kim olduğunu tanımıyor musunuz?
Ömer Hayyam bilim adamı olarak tanıyorum da net bir şeyim yok. Ben göçmenim zaten, Çeçen asıllıyım. Pek bir bilgim yok Ömer Hayyam hakkında ama bir bilim adamı olduğunu biliyorum. Ömer Hayyam ben
Tanımıyor musunuz? Sokak röportajı yapıyoruz.
Ama hamburger ye.
Daha oralara gelmedim.
Nerelere geldin? Kapatıyorum. Ömer Hayyam hakkında düşüncelerinizde kim olduğunu sorabilir miyim?
Hayır, soramazsınız.
Pekala.
Ama hiç vaktimiz yok. Annemler bekliyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorsunuz. Tamam, teşekkürler. Yok. <laughs> Pekala.
Ömer Hayyam, vallahi kaç ismini duydum ama ne yalan söyleyeyim çok bilgim yok.
Allah büyük bir adam oldu.
İranlı bir fizikçi, astrofizikçi. Hakkındaki düşünceleriniz peki?
Çok güzel. Onların onun söylediği üzere eğer bir problemi çözemiyorsanız onu kesip edeceksiniz.
Neydi? Şarap, şarap bir şey vardı değil mi?
Kendini ilahi aşka adamış düşünür.
Vallahi Ömer Hayyam diye birini tanımıyorum.
Ömer Hayyam şair değil mi? Yani onun şiirlerini seviyorum. Beyitleri falan var zannedersem.
Birebir yaşamış bir insan olmadığımız için hakkında da ancak işte kitaplarda ya ortamda duyulanlar sadece.
Teşekkürler.
Yani beraber yaşadığımız bir insan olsa daha güzel yargılarız, daha güzel sorgularız ama eski insanlar, filozof, bilgili demek ki şimdi lazım olan insan. Yani konunun özü bu. Şu an günümüzde lazım olan insan.
Şarapçının teki.
Yazar. Yazar.
Tanımıyor musunuz?
Çok kısa bir röportaj oldu.
Yazar.
Gerçeklerle yüzleştirme var. Peki. Cehaletimizi yüzünüze vurmaya geldim.
Ben Ömer Seyfettin'i falan biliyorum yani.
Bu mu şimdi yani soracağın soru?
Bu?
Komik ama. Çok komik. Bilmeyen gibi kalsın yani.
Aynen öyle. Kalıyor yani.
Böyle bir
When there's people like you.